Benim için söyler misin güzel kızım? Atatürk ölmedi.
Ben okulun için soruyorum diyorum.
Hadi o zaman söyle benim için. Ben seni çok seviyorum. Çok mu güzel?
O ne?
Su.
Ben suyu severim.
İçebilirsin bir tane.
Bunlar ne?
Portakal.
Ben portakal yemek istiyorum galiba.
Bahçede var ağaç. Koparalım mı? <laughs> Hatırlıyor musun? Armutların hepsini sen bitirmiştin. <laughs>
Bir daha istiyorum.
Seneye armutlar olunca bir daha.
Bir kere istiyorum ya.
Tamam, olur aşkım.
Ondan bir kere ne olur?
Olur bir tane.
O zaman az bir tane orada.
Sen kaç yaşındasın güzel kızım?
3,
Oo, kocaman oldun demek ki sen. Abin kaç yaşında Murat?
6.
Evet. <laughs>
Benden yaş büyük hem de.
Evet. Hadi babaya bir şarkı söyle akşam. Günüm güzelleşsin.
Ama ben okulun için söylüyorum dedim.
Tamam, benim için de söyle bir tanem lütfen. Çok mutlu olurum.
Murat için, bir anne için.
Tamam.
Bence meyve koparalım oradan.
Tamam, onu da yaparız bir tane.
Yapalım hadi.
Yeter mi? Çok çikolata yedin.
Ama da var. Biz yeni bir çikolata alırız.
Alırız bir tane.
Onunkini yemem. Hem de diğerlerini değil. Bundan en büyüğünü alacağız.
Tamam aşkım.
En büyüğü hangisi biliyor musun? Böyle.
Hadi canım.
<laughs>
Ne yaptın?
Oradan meyve koparalım mı?
Olur. Bitti mi çikolatan?
Galiba bitti olabilir ama bitmedi.
Tamam. Yarın yersin geri kalanını, olur mu? Kapağını kapat şimdi.
Bitsin.
Bitmesin bir tanem, yarın da yersin aşkım.
Bitsin.
Ama çok zararlı onun çoğunu.
Bundan en büyüğünü alacağız.
Tamam alacağız ama o kadarını yemek sana zarar verir bir tanem.
Markete. Tamam. Herkes almaz buradan.
Almayacak, onu saklayacağız, merak etme.
Bak meyve alıp mı yiyeceğiz?
Hı hı. Ver.
Temizle.
Tamam, şöyle koyalım. Kapağını güzelce kapat.
Kapatamıyorum. Böyle kapanıyor.
Yardım edeyim mi sana? Şimdi kapat. Evet, sıktı. Çok güzel.
Hadi.
Nereye?
Meyve koparacağız.
Hadi gidelim.
Meyve. Ne var?
Gel bakalım. Nar mı istiyorsun?
Galiba.
Nar mı koparacaksın?
Ama küçüklerin içinde çöp var.
Hangisini istersin? Yoksa gidip portakal mı kopartalım?
En büyüğünü. Portakal.
O zaman gel babaya.
Sandalye alalım.
Alma, gerek yok. Hadi gel babaya.
Anne yoksa you and yoksa.
Gel bakalım kucağıma. Hop falan. Dudak var mı?
Burada mı? Nerede mi?
Gel bakalım.
Bu nerede meyve?
Bak. Bak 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 bakalım. Aa, buradaymış. Al. Tut.
Ama limon değil ki.
Portakal bak.
Heh.
Aha, hem de dalından yeni düşmüş. Çok güzel. Çok güzel.
Bu turuncu mu?
Evet. İngilizcesi orange. Söyler misin?
Orange.
Evet.
Versene, ben keseceğim.
Neyi keseceksin?
Bunu?
Portakalı mı?
Evet, çünkü büyük ya, çöpünü yemem. Sevmem çünkü.
Tamam, hemen getir.
Kese keseceğim.
Hemen getiriyorum sana.
Bir de tabak getir, bir de uçak.
Sana hemen getiriyorum. Böyle kalsın, tamam mı?
Bir de tabak, bir de uçak getir bana.
Tamam.
You and me. Oha!
Al bakalım bir tanem. Al bakalım bıçağını da.
Bıçak da getir.
Sana daha portakal getirmemi ister misin?
İstersen portakal getirebilirsin.
Tamam, eline dikkat et.
Kite diyorum.
Sorry. Az. Ben bir sürü meyveleri keserim ki. Yavaş yavaş. Anne.
<laughs> Sana biraz daha getirdim portakal bak.
Kesiyorum.
Hem de bahçemizden.
Oha! Bir sürü buldum.
Evet, senin için.
Tamam.
Hoşuna gitti mi?
Boşuma gitti ama da bunu keseceğim.
Kes aşkım.
Söylersen elimi acıtırım.
Yardım etmemi ister misin?
İstersen beraber kesebiliriz.
Tamam.
Tamam.
Geliyorum. Öpüş ver babaya. Ver bakalım. Şimdi böyle kes. Bırak bana. Ben sana göstereyim. Şimdi önce buralarını kesmem.
Ben keseceğim.
Vereceğim bir dakika bak. Önce böyle.
Gözüme geliyor.
Allah, gözümüze mi geldi?
<laughs> Ben keseceğim ben.
Bak sonra burayı. Göstereceğim bir dakika. Bir dakika ben önce göstereceğim sana. Sonra sen soyacaksın, tamam mı? Ay gözüme geldi.
Ama ben soymayacağım.
Bak böyle.
Ben sadece keseceğim.
Bak böyle. Nasıl yapıldığını gösteriyorum, öğretiyorum ben sana.
Ben keseceğim diyorum.
A! Aferin.
Keseceğim diyorum.
Bahçeden portakal topladık annesi.
Çok tatlısınız.
3 kavanoz çikolata yedik.
<chuckles> Onu yapmasaydınız iyiydi ama neyse artık.
Heh, şimdi buradan koparabilirsin.
Daha tatlı olmuşsunuzdur. Daha tatlı.
Böyle, böyle şimdi buradan soy böyle.
Ama ben kesecektim.
Tamam, kesebilirsin. Ben kesmen için yapmıştım. Şimdi tut bıçağınla buradan böyle kes.
İkimiz yapacaktık.
Beraber yapalım. Hazır mısın?
Tamam.
Tamam.
Hazır.
Ama sen şimdi solaksın kızım. Nasıl keseceğiz? Ben sağ elimle. Tut böyle o zaman birlikte. Hazır mısın? Bak nasıl keseceğiz. Tut bıçağı.
Tamam.
Aa, evet.
<laughs> Yeter o kadar.
Aa, bak.
Yeter yeter.
Yeter mi?
Yeter. İçindekileri de çıkaralım mı?
Yardım edeyim mi? Bu çok sert. Ay ay ay, çok sert hakikaten. Evet.
Ben çöp
Hı, bak. Bak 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 bak.
bir şey yarıyor. Hadi hadi.
Hadi oluyor. Başarıyoruz. Portakalı mındar edenler de bugün.
Bugün portakal yiyeceğiz.
Evet. Bak kızıma tazecik dalından portakal. Allah! <laughs> Al bakalım. Bakalım tadına. Çok lezzetli ya.
Limon gibiymiş.
Limon gibiymiş, evet. <laughs>
<laughs>
Hadi geri kalanı sen soy.
Bunu da ben keseceğim. Olsun. Elimi kesmedim. Ben senin gibi yapmaya çalışıyorum ama olmuyor.
Eline dikkat et, elini kesebilirsin. Biraz sert değil mi portakal?
Olmaz olur. Ama yapıyorum olmuyor.
Bence önce bir tanesini yemelisin, sonra soyarız.
Ama ben bir tane bir tane yapıyorum. Minicik yemeği seviyorum.
Tamam aşkım. Afiyet olsun kızım. Baban da kitap okuyor.
Bak bir tane daha getir. Başka bir şey yok.
Tamam bir tane.
Başka bir meyve yok.
Ama portakalların hepsini kopardık aşkım.
<laughs> Portakalın hepsini de kopardık artık.
Evet.
Hayatım. Murat ters takla atayım derken kulağın üstüne düşmüş. Birazcık ağlıyor şu an.
Ben de bakacağım anne.
Ne oldu? Kanadı mı? Nasıl düştü göster, ben de atlayacağım. Beraber düşelim. Ama dikkat et. 2 dakika sonra sen tut. 25 Ekim 2020.